Adsız Alkolikler'in 12 Adımı. 1. Alkol karşısında güçsüz olduğumuzu, hayatlarımızın yönetilemez hale geldiğini kabul ettik. İkinci, kendimizden daha büyük bir gücün bizi akıl sağlığımıza kavuşturabileceğine inanmaya başladık. Üçüncü, iradelerimizi ve yaşamlarımızı Tanrı'nın bakımına teslim etmeye karar verdik. Dördüncü, korkusuzca kendimizin kapsamlı bir ahlaki envanterini çıkardık. Beşinci, Tanrı'ya, kendimize ve başka bir insana eksikliklerimizin tam doğasını itiraf ettik. Altıncı, Tanrı'nın bizi tüm bu karakter kusurlarından kurtarmasına izin vermeye tamamen istekliydik. Yedinci, alçak gönüllülükle ondan bizi kusurlarımızdan kurtarmasını istedik. Sekizinci, kırdığımız herkesin bir listesini yaptık ve onlardan özür dilemeye hazırdık. Dokuzuncu, onlara ya da başkalarına zarar vereceğimiz durumlar dışında, verdiğimiz zararı elimizden geldiğince çok kişiye doğrudan telafi ettik. 10. Kişisel envanter çıkarmaya devam ettik ve hatalı olduğumuzda bunu hemen kabul ettik. 11. Dua ve meditasyon yoluyla Tanrı ile bilinçli temasımızı geliştirmeye çalıştık. Bunu yaparken de ondan sadece bizim için isteğini bilmemizi sağlamasını ve bunu yerine getirmemiz için bize güç vermesini istedik. 12. Bu adımların bir sonucu olarak ruhsal bir uyanış kazandıktan sonra, bu mesajı diğer alkoliklere taşımaya ve bu ilkeleri tüm işlerimizde uygulamaya çalışıyoruz.